Mustafa Bayındır. <laughs> Selamlar, ben Erdem Erem. Merhaba, ben Mustafa Bayındır.
Merhaba, ben Erdem Erem.
Böcük İlacı isimli podcast ve YouTube serimizin bir yenisine daha hoş geldiniz. Bugün nerede miyiz? Bugün efendim iki Çeşmelik'teyiz. Kemeraltı'nın karşısındayız, evet. Çok güzel bir mekandayız. Turgay abinin fırınındayız. <laughs> Evet, size fırından sesleniyoruz.
Evet, Turgay merhabalar. Ee, Tur iki kuşaktır buradasın sanırım, değil mi?
Merhaba, hoş geldiniz.
Baba ve sonra size aktarıldı.
Evet, benden sonra da inşallah oğlan olursa olur.
Oğullar. <laughs> Peki.
<laughs>
İki kuşaktır bir fırın yürütüyorsunuz ve bayağı da eski bir alandasınız.
Evet, yetmiş sekizden beri buradayız.
yetmiş sekizden beri buradasınız. Bayağı yetişkin bir fırınınız var yani.
Evet.
Bugün senle birazcık ne yaptığını, ne ettiğini, bazı konularda bizim de çünkü işletmelerle konuştuğumuz konular var.
Evet.
Onları senle biraz burada paylaşmak istiyoruz. Biraz kendinden bahseder misin? Ne yaparsın, ne edersin, nasıl başladın?
Aslında girişimci bir profille beraberiz. Yani
Ya,
Evet.
sadece fırın değil. Biz bugün fırındayız ama envai çeşit işe girmiş çıktı yani.
yani evet, envai çeşit iş var bizde. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. bir Haziran'da açılacak dediler. Biz de kendi başımıza tabii on beş aydır Kemeraltı kapalı olduğu için, çok fazla müşteriler açık olmadığı için temizlik yapalım dedik bu hafta sonu. Çocuklar temizlik yaptı. Keşke yapmasaydık.
<laughs>
beş günden beri çile çekiyoruz.
<laughs>
Değiştirmediğimiz ne motorumuz kaldı, ne makinemiz kaldı. Müşterilerden yediğimiz fırça cabası, ekmek almadığımız kalmadı. Hepsinde ayrı ayrı şey.
Peki nasıl çözüm buluyorsun bunlara?
Dur abi bir dakika.
Dur.
Aslında bu, şimdi Turgay'a böyle normal anlatıyor ya. Şimdi şöyle bir durum var sevgili dostlar. Hani fırın dediğiniz şey bir hastanenin acil servisi gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani ekmek gitmezse adam dükkanını açamıyor.
Tabii. Açamaz.
Ne bileyim köfte satamıyor.
Şimdi sabah, şimdi bizde şöyle bir şey.
Yemek satamıyor.
Akşam on on buçuk arasında usta geliyor, hamuru yoğurmaya başlıyor. Yoğurduğu anda bizde sıkıntı başlıyor. Bir bakıyorsun yarım saat sonra telefon. Abi makine bozuldu. Çorbacı adam gece saat birinde ekmek istiyor bizden. Diyor ki sabah altıda hazırım. Gece birde benim ekmeğimi getir. E biz birde ekmek çıkartmaya başlayacağız da makineler bir izin versin. Keşke bu hafta izin verseydi de çıkarsaydık ekmeğimizi.
<laughs>
Yoksa çıkartamıyoruz yani.
Dolayısıyla adam ekmek yoksa çorba satamıyor. Net değil mi abi?
Satamıyor. Ondan sonra da bırakacağım diyor sen.
Bırakacağım diyor yani. Senden almayacağım diyor yani.
Hayır almayacağım diyor.
Hayır.
Yani
Şey var.
Ama sen nasıl çözüyorsun?
Bir dakika ya, şu tabirler var.
çöz.
Benim çok hoşuma gitti. Hamurkar diye bir tabir var abi yani.
Tabii ki de. Şimdi ustabaşı dediğin zaman hamurkar.
Hmm. Ya hamur karan kişi mi bu?
Ne yapıyor?
Evet, bu arkadaş bizim ustabaşı. Büyük ustabaşımız bu arkadaş. Hamurkarımız oluyor.
O olmazsa ekmek olmuyor mu abi?
Olmaz abi. Kazana, ka, kazana döküyor bunu.
<laughs> Evet abi.
Bunları filan. Yani kazanın başında duran arkadaş ve işi yönlendiren. Ben yoksam o.
Ayarlamayı mı yapıyor yani?
Tabii ki hepsini, unu, suyu ayarlamasını hepsini o yapıyor.
Unu, suyu işte.
Yardımcıları var yanında. Üç tane arkadaş var. Ee, aşağıda işte üç tane var. Ekmeğin bir formülü var, onu yapıyor.
Hmm.
İşte ekmeğin güzel çıkması, lezzetli çıkmasını sağlayan arkadaş.
Hmm.
İşlerin başına geçtiği zaman öyle ama iş başı geçmediği zaman abi gel dedikleri anda beyin sol tarafa faaliyete geçiyor, çözüm üretiyoruz abi.
Evet yani
Neresi bozuldu? Turgay geç abi.
<laughs> sonuç itibariyle abi sen gece onda başlıyorsun. Dolayısıyla sabah saat dörde beşe kadar olası her türlü aksaklık senin için telefonun çalması demek.
Evet. Gece fark etmiyor bu. yirmi dört saat.
Fark etmiyor. yirmi dört saat.
Evet.
Dolayısıyla bazen çok ani kararlar alman gerekebiliyor.
Hayatta her zaman ani kararlar olur.
Değil mi?
<laughs>
Fırıncıysan.
Hiç sorun yok. Yalan bol bizde. Hiç sıkıntı değil o konuda.
<laughs> Çık geliyor.
Abi çıktı burada da duruyor çocuk. Çıktı abi geliyor yolda geliyor ekmek.
Yolda.
Hiç sorun yok.
Yolda ama daha burada.
Baba daha içeri girmedi ekmek.
<laughs>
Ha daha.
Daha içeri girmedi, yukarıda duruyor.
Ama işte abi sonuç itibariyle yönetmek zorundasın, tamam mı? Hani burada bir durum var ve onu müşteriye yansıtamıyorsun. Şimdi adama anlatamazsın ki
Ha, hayatta.
Tabii.
helezon bozuldu, yok efendime söyleyeyim makine çalışmıyor falan deme şansın yok yani.
Yok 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 yok. Hiçbir şey. Hiçbir şekilde onu anlamıyorlar zaten. Şimdi seni bir gün idare eder, iki gün idare eder, üç gün idare eder. Ondan sonrasını ben de olsam ben de idare ederim.
Çok belirsiz değil mi Turgay abi? Yani ne olacağı çok belirgin bir şey yok. Yani planlama şansın yok değil mi bu işi yaparken?
Ya bu me yok. Bu meslek çok güzel bir meslek aslında. Kutsal bir meslek. Ama e, şöyle söyleyeyim. Planlı gitsen de işte diyorsun bu akşam işte böyle yapacağız. İşte yarın şu kadar ekmek yapacağız.
Çıkaracağız. Yani diyorsun ki işte yarın beş yüz tane ekmek çıkaracağım, örnek veriyorum.
İşte beş yüz çıkartacağım diyorsun. Bir bakıyorsun bir tanesi arıyor. Diyor ki abi bana yüz tane daha fazla. Hadi geçiyorsun tekrardan.
Hadi al.
Usta da olmasa sen hamurkar sen oluyorsun.
altı yüz oluyor.
Yardımcı sen oluyorsun.
Yok artık. İşin başına geçmek zorunda kalıyorsun yani.
İşin tabii yani keşke bu saatte gelmeseydiniz de
Ama
Görse.
görseydiniz.
<laughs>
<laughs> Halimi görseydiniz yani.
sözde şirket yönetiyorum ama diyorsun işimi de yapıyorum.
Tabii yani sözde otuz otuz beş kişi var bizim yanımızda. otuz beş kişinin sözde başında duruyoruz. Sözde işimizi yapacağız diye uğraşıyoruz ama çok zor abi.
Abi bu çok enteresan değil mi?
İlla sen olacaksın.
Hani lidersin ama bir şekilde elini işe bulaştırmak zorunda kalıyorsun. Yani otuz beş kişiyi yönetsen de bir şekilde hani özellikle belirsiz
Tabii.
Hani heh, operasyonel liderlik diyoruz ya.
ortamlarda operasyona katkı koymak zorundasın. Ha, aynen öyle.
Tam o değil mi? Yani şimdi tam o operasyonel liderlik.
<laughs> Canlı örneği. <laughs>
Evet abi. Yani bak, şimdi şöyle söyleyeyim. Hasta olursun. Hasta da olsan buraya geleceksin. Annem baban ölmüş. Dinlemez abi. Çalışacağım. Ve böyle bir, böyle bir meslek.
Yani yalnız bırakmaya gelmiyor bu mesleğ.
Gelmez. Gelirse de çalıyorlar.
<laughs> Bir de o durum var. <laughs> Ya bunu enge gider diyorsun
Bıraktığın an
Abi
ya.
of of of.
ekmekler ayaklı mı sizin burada?
<laughs>
Ekmekler değil de ekmeği götürenler ayakta.
Ayak.
Ayaklı, anladım.
Oradan götürüyorlar.
Peki. <laughs> Oradan geliyor.
Ama hep öyle söylenir abi, yani fırıncı, yani bu meslekte genelde e, herkes fırıncılar çalar diye söylerler ama fırıncının da çalanı
Evet.
Yok baba.
oluyor.
Allah korusun. Bizim öyle bir şeyimiz yok.
Şeyimiz yok.
Rahmetli babamızdan bize nasihattır. Her zaman ekmeğimi de tartabilirler. Hiç problem yok. Hepsi iki yüz on gram gibi. Normal ekmek iki yüz gram ama benim ekmeğim iki yüz on gram.
Yani ben de şunu söylüyorum aslında. Hep bunlar toplumun nasıl diyeyim belli kesimlerin oluşturduğu
Ya
Evet.
yanlış
şu,
Ön yargılar, evet.
yargılar, yani yargılar yani.
şu yargı var. Suyu dök baba.
Suyu dök baba.
Unu dök.
Dök ya.
elli kilo un, yüz elli kilo su. Yok baba öyle bir şey ya.
<laughs>
seksen kilo oluyor. Ben açık söyleyeyim. seksen kilo oluyor ve aldığımız bizim bir çuvalda ekmek üç yüz on beş tane.
Evet.
Ben bunu söyleyeyim, her zaman söylüyorum. İddiaya da girebilirim, her şeyi de yapabilirim. seksen kilo baba, otuz kilosu veriyor.
Şimdi ben şeyi sormak istiyorum. Normalde abi şeyden işte fırıncı işte ne oluyor? Adam ekmek yapıyor. Altı üstü suyla unu karıştırıyor. Hamuru pişiriyor, ekmek oluyor diye. Bazı şeyler dışarıdan çok basit,
Basit geliyor, evet.
Evet.
çok kolaymış gibi görünüyor. Ama hani işte gecenin onunda başlayan mesainin bir sonraki gün saat ona kadar yirmi dört saat süren bir dinamiği olduğu gerçekten çok algılanmıyor.
Yok. Tabii.
Yani arka tarafta, kameranın arkasında ne olduğuna dair çok bilinç yok.
Baba şimdi, şimdi şöyle bir şey var.
Biraz da biz onu göstermek istiyoruz Turgay abi.
Ee, unu döktük baba, suyu verdik. Bir de buz atıyoruz biz içine. Çünkü e, eski buğdaylar olmadığı için artık yeni nesil buğday diyorlar bunlara. Katkılı geliyor hepsi bunlara. Kim ne derse desin bana, ben bunu her tarafta da iddiaya girebilirim.
Hmm. Artık o eski buğdaylar kalmadı.
Katkısız bu, yani katkısız un yok.
Yok.
Döküyoruz baba, o un, yani hamur kırk beş dakikada dönüyor. kırk beş dakika sonra pasaya geçiyor. Yani
Hmm.
Fırı, fırıncılığın abi şeylerini öğreniyor şu an.
makineler.
Evet,
Tabii yani
Triklerini öğreniyor.
trikleri.
ya Erdem için olur.
<laughs>
Yani bu geçiyor oradan, kesiliyor, çevriliyor, dinlendiriliyor, diziliyor. Bunun bir kabarma süresi var. Yarım saat, otuz beş kırk dakika kadar dinleniyor. E bunu toplarsan üstüne iki saat buluyor. Ateşe gelmesi.
Hmm.
Ateşte de bir yirmi dakika sürüyor. Yani toplamda totalde unu döktük.
İki buçuk saat falan gibi bir şey.
O an ekmeğin çıkması iki buçuk saat.
Vay vay vay.
İki buçuk saat sonra bir de müşteriye götürüyoruz.
Bir de şöyle bir şey yapıyor musunuz? Yani sormak adına. Çünkü şimdi ekmeği herkes nereden alıyor? İşte gidiyor bakkaldan alıyor. Buraya kadar yani o bölümü biliyor çoğu insan.
Tamam.
Mesela şöyle bir durum var. Sıcak ekmek almayı herkes çok sever.
Evet.
Siz de sıcak ekmek devamlı çıkartıyor musunuz? Yani mesela günde sen restoranlara falan çalışıyorum dedin genellikle.
Evet. Ben restoranlara çalışıyorum.
Ama gece birde de çıkartıyorsun, sabah altıda da çıkartıyorsun.
Evet.
Yani mesela bir fırın ortalama günde kaç kere böyle bir bu randımana giriyor? Yani iki buçuk saatlik süreçlere giriyor. Ya da hiç durmuyor mu acaba? Devamlı mı çıkıyor? Yani müşteriye göre mi değişiyor?
Şimdi, şimdi ben Kemeraltı'na hitap ettiğim için benim gece birde ekmeğim çıkıyor.
Hı hı.
Yani birde sıcak ekmek üretmeye başlıyorum ben burada. O da benim on buçuk gibi oluyor. Yani on buçukta on <laughs> yani
Şu kapanmalar bitsin, bir gece birde gelelim, bir tereyağlı, tereyağlı sıcak yiyelim.
<laughs>
olur. On buçuk gibi yoğurmaya başlıyor. Birde ekmek çıkmaya başlıyor bizde. Hazırlık yapıyoruz biz. Yani sabaha kadar belli bir miktar, bayağı bir miktar çıkartıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onu dağıtıyoruz ilk parti. Sonra bu tabii bizde durmak yok hiç. Biz devamlı arka arkaya hamurlar yoğruluyor.
Hı. Biz şu anda aslında buranın durduğu iki üç saatin içinde konuşuyoruz.
Bir içindeyiz. <laughs>
Yani üç saatin içindesin.
üç saatin içindeyiz.
Evet, evet, evet.
Yani
Keşke üç saat önce gelseydiniz de halimi görseydiniz.
Görseydiniz.
o zaman herhalde çekemezdik.
Evet.
Peki şöyle bir toparlayalım. Yani sürece baktığımız zaman Turgay böyle çok hızlı tepkiler veriyorsun
Evet.
Şimdi abi öyle.
süreçte. Değil mi?
Şimdi şuna dikkat çekelim. Bak şimdi normalde işte düşünsene beş yüz kişinin bin kişinin çalıştığı işletmelere gidiyoruz.
Yani çok ilginç bir nokta.
Oradaki dostlarımız diyorlar ki ya arkadaş an be an değişimler oluyor. Bu belirsizlik bizi bitiriyor. Bu değişimlere adapte olamıyoruz, zorlanıyoruz diye sürekli şikayet ediyorlar. Ben şimdi Turgay abi onlara örnek <laughs> göstermek istiyorum. Yani Bu belirsizlik dediğin şey, değişim dediğin şey ve ona adapte olma ya da işte problem çözme dediğin şey işin doğasında var abi.
Abi bak sana bu haftaki olayı anlatayım. Daha biz eskilerini hatırlamıyoruz.
<laughs> O kadar çok ki.
Daha eskideki çünkü beş gün öncesinden sonrakileri hatırlamam artık.
O kadar. E, hatırlıyorum.
Yani, yani
Bellek kısa çalışıyor çünkü çok doluyor.
Çok.
haberi dolu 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 geliyor.
<laughs>
Geçen akşam yaşadığımız olayda komşularımızdan yani iş yerinde işte elezonumuz arıza yaptı. İş yerinde
Ya ateş yakamıyorsun yani.
Ne yapıyor o?
evet ateş yakamıyoruz. Yani e, malımızı ileri doğru itileyen bir mal.
Ha.
Yanmayacak fırın yani. İş bitecek. Ne karar verdik?
Ekmek üretemiyorsun yani.
Üretemeyiz. Ateş düşüyor yani ekmek çıkmaz.
Hı.
Hemen komşulardan, odunlarından topladık herkesten. Gecenin saat ikisi, üçü mahallede.
Mahalleden.
İki de.
Tabii herkesin evine girdik.
<laughs>
Bütün odunları aldık geldik fırında işimizi bitirdik.
<laughs>
Başka türlü olmaz.
Süper abi ya.
Yani komşu
Yani anlık çözüm üretiyorsun abi. Yoksa ek...
Abi düşünsene gece üç, pardon, pardon e, bir on beş yirmi odun alabilir miyim?
yok.
Niye? Ekmek yapacağız size.
Hayır abi.
Camları yok baba, camları tıklıyoruz.
Ha.
Odunları alıyoruz diyoruz. Tamam abi diyor, gidiyoruz biz zaten.
<laughs>
Sıkıntı yok.
<laughs>
Onunla ilgili bir de tabii ya ondan onda problem yok.
Ertesi gün geri veriyorsun. Tamam, bitti gitti.
Onunla ilgili.
Çözdüm.
Hayır abi. Şöyle bir durum yok ki. Düşünsene, çorbayı satan adam gece birde senden ekmek bekliyor, tamam mı? Adama şey mi diyor? Abi çorba satamayacağım bu akşam.
Ya abi çorba satamayacağım bu akşam.
Niye ekmek yok?
Niye?
Ekmek yok.
Ya
<laughs>
Olmaz.
olmaz. Yani bunu başka türlü benim o saati yetiştirmem lazım.
Evet.
Ateşi de bulmam lazım.
Hatta ben bazı hikayeler biliyorum. Bornova'da şubeleri var.
Evet.
Unlu mamuller falan filan üstüne, değil mi Turgay?
Evet.
Orada e, mesela burada bir problem çıktı. Orada çıkarttılar, buraya getirdiler ekmek.
Evet.
Ekmeği ha
Tabii.
Tabii tabii.
Arabanın içinde taşıdık pasaları.
evet burası.
Tabii tabii.
Yani hamurları arabanın içine ve açık arabada getirdik.
İçine koydun.
Ha, ama tabii kapalı şeyler yani.
Ha.
Arabalar kapalı,
Üstleri kapalı.
Araba
Ha.
üstündekiler kapalı ama e, onun hamurları getirdik, burada pişirdik.
kapalı.
Pişirmek zorunda kaldım.
Tabii.
Malımızı burada pişirdik yani. Onun bir değişik farklı modelini burada olanı oraya da götürdük.
Ya gece üçte
Dolayısıyla abi şöyle, hayatımızda belirsizlik her zaman olacak sevgili dostlar.
kesin.
Başımıza bir sürü şey gelebilir. Ama Turgay abinin gerçekten yani birebir yedi yirmi dört yaşadığı deneyim bu hayatın ta kendisi. Sürekli çözüm üretmek zorunda, işinin başında durmak zorunda, o belirsizliği gidermek durumunda ki ekmek çıkarabilsin. Hayati bir iş yapıyor. Ee, hayati bir iş yaptığı için de
Abi üniversitede anlattığım problem çözme becerisi burada.
adamda vücut buluyor. <laughs>
Burada.
Geceleyin gelebilirler.
Vücut buluyor.
<laughs>
Ha evet.
Gece saat birde biz ekmeğimizi çıkartıyoruz.
Çıkartıyoruz. Aç olan herkes
Parası olup olması önemli değil. Kapıdan gelip ben ekmek istiyorum dediği anda alabilir. Hiç sıkıntı yok.
alabilir.
Onunla ilgili ha yüz tane de alamazlar.
<laughs>
Ticaret yapıyoruz burada, değil
Neyse,
Yani ya biz bu
mi yani?
netice itibariyle belirli <laughs> şey miktarlar altında Turgay
ticareti ya. Yani.
Peki.
abi herkesi besliyor sağ olsun.
Bugün için çok teşekkürler herkese.
Evet.
Öncelikle Tur- Turgay'a çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bize sıcak gönlünü ve sıcak ortamı bize sağladığın için.
<laughs>
Arkadaşlar yanıyor burası. Fırın gerçekten yirmi dört saat yanıyor değil mi?
Evet.
yirmi dört saat yanıyor ve biz de o yanan fırının yanındayız şu anda. Ee, gerçekten çok zor bir iş.
Yani ekmek alırken bizi de anlayın.
<laughs> Peki.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından beri Bıkmadan, usanmadan bizi doyurmaya çalışan bir dostumuzla beraber olduk. Burada fırınında sağ olsun bizi e, davet etti. Aileden geçen bu işi devam ettiriyor. E, gönlü de bol, e, herkese de hem gönlü hem yolu açık e, bir dostumuzla beraberdik. Dolayısıyla sizlere çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Lütfen kanala, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
YouTube, Spotify, Instagram'dayız. Lütfen bizi takip edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bundan sonra bakalım neredeyiz.
<laughs> Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok güzel.